Geri adımlamaya başladı. Şimdi dalıyor. Kafa işte kaldı. Karşılığı verebilecek mi? Boyundurukta tutuyor. Arkasına geçme çabası içerisinde olabilecek mi? Bacaktan sağlam bir tutuşu var mı? Paçalara ilebilmiş mi? İşte paçayı da yakaladığını görüyoruz. Şimdi yükleniyor. Serhat Gökmen dengesini bozdu. Arkasına geçmek üzere. Kolundan yakalamış durumda. Serhat Gökmen biraz daha avantajlı. Dengesini bozma çabası içerisinde. Buna da başarılı oluyor. Dış kazığı da vurmuş durumda. Ama halen tam bir üstünlük sağlayabilmiş değil. Şimdi arkasına geçti ama henüz yine üstünlük sağlayamadığı ifade ediliyor. Burada kritik bir hamle bekleniyor. Her an her şey olabilir. Mehmet Yeşil Yeşil direncini sürdürebilecek mi Serhat Gökmen? Göğüs göğüseler kurtardı.
İnanılır gibi değil. Bakalım VAR'a gidecekler mi ama? Bakalım.
Mehmet Yeşil Yeşil kurtardı.
Hayır, devam ediyor mücadele. VAR'a gitmiyor. Tekrar paçaya uzandı.
İlginç anlarda bir kez daha ama Mehmet Yeşil Yeşil gerçekten de burada çok yorulmuş gibi görülüyor. Yine paçadan yakalamış durumda. Mehmet Yeşil Yeşil bu defa arkaya geçme çabasında. Yine kasnaktan dış kazık bu defa Mehmet Yeşil Yeşil'den görülüyor. Boyunduruğu da tutmuş durumda bir taraftan. Koltuk altından yakaladı. Mehmet Yeşil Yeşil zorlanmaya başladı.
Evet, kasnaklardan Serhat Gökmen her an çeyrek finale doğru güreşebilir değerli güreş severler. Kondisyon olarak makas aralığını %52 %48'e doğru yükseltti Serhat Gökmen değerli güreş severler. Bir koltuk altı ya da paçada, tekrar kasnakta dış kasnağa yöneldi Mehmet Yeşil Yeşil.
Bu defa paçada sağlam bir tutuşu yok. Mehmet Yeşil Yeşil'in bu defayı karşıladığını ama nefes nefese kaldığını da görüyoruz. Nasıl olmasın ki? Müsabakada 80 dakika, müsabakalarda 80 dakika geride kaldı. 1 saat 20 dakika, 81. dakikadayız. Müthiş bir mücadele.
Güreşte her an puan çıkabilir değerli güreş. Üzerinden atladı.
İşte şimdi Mehmet Yeşil Yeşil uçtu. Serhat Gökmen karşılık verdi. Ne harika anlar.
Künde pozisyonunda Mehmet Yeşil Yeşil.
Sonra dış kazığa döndü.
Paçada bekliyor Serhat Gökmen.
Orada o karşılık tabii kritik ama bacağı kurtardı. Şimdi Mehmet Yeşil Yeşil arkaya geçme çabası içerisindeydi. Serhat Gökmen direniyor. Bacaktan yakaladı, bastırıyor iyice. Şimdi Mehmet Gökmen daha avantajlı durumda. Her an bastırıp puan alabilir ama bacağı kurtarabilmiş değil. Serhat Gökmen direnemiyor.
Mehmet Yeşil Yeşil inanılmaz bir geri dönüş değerli güreş severler.
İşte tecrübe. Mehmet Yeşil Yeşil üstünlük sağlıyor adını. Çeyrek finale yazdırıyor.
Güreş geldi gitti, geldi gitti. En sonunda Mehmet Yeşil Yeşil bitirici darbesini dış kasnaktan yaptı.
Serhat Gökmen'i mağlup ediyor. 3. tur müsabakasına Mehmet Yeşil Yeşil adını çeyrek finale yazdırıyor.
Bakın dış kasnakta işte bitirici darbe buradaydı. Dış kasnakta bekledi bekledi, işte bu çektiği hamle normalde soldan dolanması gerekirken işte bakın bir anda sağına doğru döneldi. Paçasına da uzanamamıştı artık. Son bir hamleyle toparlanmak istedi Serhat Gökmen sağ eli kasnakta. Çok güçlü yakaladı değerli güreş severler. İşte ayağını da kurtardığında artık puanı da almış oldu.
Her şey tamamlanmıştı.
Demek ki anketler yanılttı. Anketler yanılttı. <laughs> Anketi Mehmet Yeşil Yeşil bozdu. Ben
Recep Tosun'un Güreş metresi yayın bu defa.
Evet, evet.
<laughs> Olmadı, tutmadı.
Ama hakikaten güreş geldi gitti her iki taraf adına.
Tabii.